Nargileci çocuk. Abi orada gelip nargile sesi yapabilir miyim? Ya böyle bir yetenek mi olabilir? Amına koyayım. O ne? Nasıl kardeşim, sen yeteneksizsiniz sağ tarafta. Sen yeteneksizsinize geç. Gel bakayım lan. Gel, merak ettim amına koyayım. Gel. Yalan yok, merak ettim. Gel. <laughs> Gel merak ettim. Koptum ya. YETENEĞE bak abi. Nargile sesi çıkarıyor çocuk. Alo. Alo.
Alo. Alo. Sesim Benim abi, benim.
Nargileci çocuk sen misin? Hoş geldin. Kanka isim ne?
Kadir.
Kadir. Kadir, bu yeteneğini kaç yaşında şey yaptın, fark ettin?
Abi bunu ben 16-17 yaşında falan.
Nargile falan içmeden nargile sesi çıkarıyorsun değil mi?
Aynen abi.
Kadir, mikrofon sende. Bol şans diliyoruz.
Oluyor mu abi?
Aç aç biraz aç, duman gelmiyor.
Abi ağzımla yapıyorum. Duman nasıl gelsin? Para sayma sesi de yapabiliyorum abi. Para sayma makinesi sesi.
<laughs> Yap bakayım bir.
Aynısı oldu.
<laughs> Ya o ne ya?
Abi bana ilk önce 3 dakika. Sonra bir 5 dakika mute attınız. En sonunda fark ettiniz abi.
Abi bu yeteneği nasıl fark etmem ben de bugüne kalır bu yetenek. Ben senden özür diliyorum ya. Özür diliyorum abi.
Abi Eray abiye ben büyük, büyük bir sistemim var abi Eray abi. Bana küfür etti.
Buyur buyur buyur. Ya piç Eray.
Bana dedi ki amına koyayım, bana helikopter sesi dedi abi.
Dinle adamı. Yap helikopter sesi.
Oluyor mu abi helikopter?
Oğlum yok, helikopter değil de M4 A4 tarama sesi bu amına koyayım.
Harbiden.